En possession de drogue, les jeunes sont fêtards.
Bugün bayağı güneşli bir gün. Hava -3 derece ama bayağı bir güneş var. Güneş gözlüğü takmak zorunluluğunda hissettim kendimi. <laughs> Arkadaşlar bugün Biltema'ya geldim. Arabamla ilgili herhangi bir yedek parça ihtiyacım olduğunda buraya geliyorum. Burada bir bilgisayar var içeride. Bilgisayarlar var içeride. O bilgisayara arabamın sadece plakasını yazıyorum. O plakasını yazdıktan sonra bir liste geliyor önüme. O listeden de hangi yedek parçayı aradığımı seçiyorum. Benim arabama uygun yedek parçanın hangi reyonda olduğunu direkt gösteriyor. Fiyatlar da çok uygun. Direkt <coughs> burada İsveç'te genellikle yedek parçayı insanlar kendisi getiriyor tamirciye. Tamirciden de işte işçilik hizmetini alıyor. Eğer fiyatını da böylece işte çok fazla kazıklanma tarzı olaylar olmuyor. Çünkü herkesin ulaşabileceği bir alışveriş işte bu parakende dükkanı. Ve şehrin de birkaç köşesinde var. 2-3 tane. Herkes fiyatları biliyor. O yüzden de böyle <coughs> tamirci sana çok fazla çakamıyor. Gayet iyi bir dükkan o konuda. Ben de sürekli geliyorum, işte ziyaret ediyorum. Herhangi bir parçamda herhangi bir sorun olduğunda arabayla ilgili geliyorum, alıyorum buradan. Tamirciye ihtiyacım varsa tamirciye gidiyorum. Tamirciye gitmiyor, ihtiyacım yoksa kendim hallediyorum. Bugün burayı gezdireceğim size biraz içini. Hadi bakalım. Dediğim gibi arkadaşlar ilk önce şirket sadece araba üzerine açılmış ama sonradan böyle küçük ev aletleri falan tarzı şeyler de koymuşlar. Gördüğünüz gibi bayağı büyük bir dükkan. Şurada da sadece mesela şeyler var. Botla ilgili şeyler var. Yani bir botunuz varsa botun bütün parçaları neredeyse motorundan tut gövdesine kadar her şeyi bulunuyor. Bayağı da uygun ucuz ev aletleri var burada. Ne göstereyim? Mesela kettle var. 9 euro. Arkadaşlar bu da 19 euro diye bakabilirsiniz. Şu mikser 19 euro. Bu da 9 euro. Kahve makinesi. Bunlar gayet iyi aslında. 18 euro. Aha. Tost makinesi var. 12 euro. 19 euro. 19 euro. 32 euro. Waffle makinesi var. Yani küçük ev aletleri de var burada. Ama dediğim gibi asıl özelliği buranın. Geliyorsunuz buradaki bilgisayara. Bilgisayara geliyorsunuz. Buraya arabanızın plakasını yazıyorsunuz arkadaşlar. Sonra buradan işte bütün start motor, işte bataryası, oil filter, yağ filtresi, Ya her şeyi var arkadaşlar. Buradan katalogdan seçiyorsunuz. Katalogdan seçiyorsunuz. Ona göre bütün her şeyini görebiliyorsunuz. Filtreler mesela oil filter, hava filtresi, <coughs> elektrik sistemiyle ilgili. Gördüğünüz gibi start motoru, bataryası, bilmem nesi. Yani benim bu tabi tamamen benim arabaya özel. Yani Volvo'nun XC60 modeline özel bir şey bu. XC60'ın işte <clears throat> D4 motoruna özel. Yani bu çok pratik bir şey. Türkiye'de böyle bir şey var mı sanırım emin değilim. Yok diye biliyorum ben. Arkadaşlar ben bugün bunun için geldim. De-icer. Yani buzlanma oluyor bu aralar kış olduğu için arabada. Bunu sıkıyorsun arabaya geldikten sonra sadece işte pencerene, şu şekildeki pencereye, bu hemen o hızlı bir şekilde buzu çözüyor. O buzu çözüyor. Bekleme falan yapmana gerek kalmıyor. Hemen yani bir dakikada bütün buzu çözüyor. Eksi 25 dereceye kadar. Bu da arabayı park ettin. Geceleyin soğuk oldu. Eksi 25 dereceye kadar sıktıktan sonra bunu <clears throat> before frost diyor. Yani donmadan önce sıkacaksın bunu. Sıktıktan sonra o <clears throat> donma sıcaklığını bayağı bir düşürüyor. Bu yüzden eksi 25'e kadar, o yüzden donma yapmıyor hiçbir şekilde. Bu da biliyorsunuz zaten antifriz mi deniyor buna? Yok bu şey, bu cam suyu. Cam suyu da almam lazım ama elimde yer yok şimdi, salla. <coughs> Burası da böyle bir yer. Bu section bayağı böyle kışla ilgili şeyler var. Burada tabii önemli böyle şeyler arkadaşlar. Buz oluyor. Bayağı bekliyorsun arabanın buzunun çözülmesini. Ya da arabayı daha önceden aplikasyondan çalıştırabiliyorsun ama o da gereksiz bir yakıt gideri oluyor. O yüzden ben bunu alıyorum. Çok basit bir şekilde hemen buzu çözüyorum. 2 euroya aldım şu buz çözücüyü. Bu buz çözücü 2 euro, öbürü de 2 euro. Pre-icer, de-icer diyor. Ne deniyor? Biltema mesela 10 watt. Yani büyüklere bakayım. 5 watt. 5V40 nasıl okunuyor bilmiyorum ben bunları <laughs> arkadaşlar ama 319'muş mesela şu. 319 demek 31 euro yani arkadaşlar. Şu malzemeleri de bulabilirsiniz. Mesela şu kask 83 euroymuş. Uygun bir kaska benziyor aslında. Şu kask da 55 euroymuş arkadaşlar.
Çok kötü bir kask değil gibi sanki, bilmiyorum tam ama. Motorcu çizmeleri var. Ha, jantlar var arkadaşlar. Tabii bunu dandik jant yani ben bunu arabama takmam ama biraz ucuz arabanız varsa takılır yani. Peugeot, Meugeot biraz daha böyle öğrenciler alıyor genelde bunu ya da böyle tipler oluyor açıkçası. Ama bütün jantlar var. İşte bu jantlar mesela arkadaşlar 24 euro. Yani bu jantların hepsi 24 euro arkadaşlar. Şöyle 22 euroya var. Şöyle göstereyim. Bu coverlar 4 tane var hepsinin içinde. 15 inçlik. <clears throat> 30 euroya var, 22 euroya var ama o kadar yani çok fazla değil. Ha, aküler var arkadaşlar. Aküler. Aküler. Burada ilk yardım malzemeleri var. Sonra şurada akü şarjı var. Şarj aleti. Mesela bu akü şarj aleti 221 euroymuş. 1,5 amper şarj ediyor. Buradaki 8 ampere, 12 volt 8 amper diyor. Bu 12 volt 1,5 amper. Yani bunu da alabilirsiniz aslında. Herhalde <clears throat> biraz daha yavaş mı şarj eder acaba? Tam da bilmiyorum açıkçası. 4 amperlik var. Ama herhalde sadece hızı mı fark eder? Akım ne kadar çektiğiyle alakalı. <clears throat> Herhalde şarj süresi fark ediyor arkadaşlar. İşte burada da şeyler var, silecekler var. Silecekleri de şeyden bakmak lazım. Yani senin plaka numarana göre silecekleri de gösteriyor hangi silecek kullanılan. Ya dikiz aynasına kadar bile var arkadaşlar. <clears throat> Plakanını yazıyorsun, hangi dikiz aynası almanı gerektiğini sana gösteriyor. Bakın işte burada mesela adam yazıyor plakasını. Onu da yapabilirsin. İşte ilk yardım malzemeleri araba için. Direksiyon cover'ı, zincir var. Mesela şu zincir 4 tane. 19'luk, 18'lik. Şunların hepsi ne oluyor arkadaşlar? 26 euro. 26 euro. Bike carrier. İşte bu bisikleti taşımak için üste monte edilen şey 37 euro. Herhalde benim arabaya da monte edilir bu. Ha, Volvo'nun SUV'una varmış mesela. XC60 yazıyor, görüyor musunuz? Impact Wrench. Herhalde darbeli matkap mı oluyor? Şu kriko, burası hep herhalde teker açma yeri. Teker değiştirmek için. Burada tabii kış lastiği, yaz lastiği çok dikkat ediliyor. Her yıl 2 kere değiştiriyorsun lastiğini. Polis görürse.
Bunlar şey arkadaşlar, romork bağlayınca arkadaki romorkün ışığının çalışması için, yani sinyal verdiğinde sinyalini o bağlantıyı kuruyor. Bazen farklı bağlantı oluyor. Onun için konnektörü match olmuyor. Onun için bu konnektörü kullanıyorsun. 13 girişten 7 girişe indiriyor. Bazı eski arabalar da yeni konnektör standartı yok çünkü. Bu da 26 euroymuş, 24 euro. Daha küçükleri 19, 7'de 7. O tarz değişiyor fiyatlar. Arkadaşlar yağ filtreleri gördüğünüz gibi. Tabii hangi arabaya bilmiyorum ama bu reyondan yağ filtresini seçebilirsiniz. <coughs> Tabii kendiniz değiştirir misiniz? Burada birçok insanın kendi garajı var. Değiştirebiliyorlar. Ama ben değiştiremem muhtemelen. O yüzden buradan alıp tamirciye gitmek size çok daha uyguna mal oluyor. Genelde ben öyle yapıyorum. <coughs> Yani eski arabamda öyle yapıyordum. Şimdiki bu arabada yapmıyorum ama bu arabayı servise götürüyorum direkt. Kendim hiç uğraşmıyorum. Ama diğer, yani çoğu insan, çok böyle iyi arabası olmayan insan bu dediğimi yapıyor. Bu direksiyon tutacakları var. Dandik ama biraz. Gördüğünüz gibi. Böyle adamlar alıyor. Herkes almıyor yani. <laughs> Frenle ilgili olan malzemeleri. Balatasından, osundan, busundan, diskinden hepsi bunda içinde. Burada da BMW yazıyor mesela bakın. Burada neymiş? Volvo S60. Yaklaştık benimkine. XC70 de var. 60 yok. Mesela Tesla'nın var burada arkadaşlar. Tesla modelin bütün <laughs> fren takımı var. Arkadaşlar burada işçilik genelde çok pahalı olduğu için millet arabasını da çok fazla kendi yıkıyor. Türkiye'ye kıyasla. Bir sürü öyle ürün var. Pre-wash ürünü var. 5 euro, 6 euro. İşte kapı kolları gibi hassas yerler için bir jel var. O 5 euro. Sonra jantlar için var. 10 euroya. Bu bayağı profesyonel ürün arıyorsun. Daha uygunu da var. Ben almıştım bir kere hatta. O da <clears throat> 5 euroydu. Ha, şu. Şu da 5 euro. Aşağı yukarı aynı şeyi yapıyor ama herhalde şu daha iyi herhalde. Premium seri diyor. 9 euro. Bu da 5 euro. Jantlı gayet jantları parlatıyor aslında bu da. Farlar için var. 4 euro. İşte normal yıkamak için var. Vakum foam wash, köpüklü yıkama. Burada aynı şekilde 12 2 litre. Bunu çok az karıştırıyorsun tabii. Çok az karıştırıyorsun. O tarz şeyler var burada da. İç yıkama var. İç yıkama 5 euro. Siliyorsun bunu yavaş yavaş. Döşemeler var. Tekstil 5 euro. Ya bu da bayağı benim de uğradığım bir reyon aslında.
Tabii bu tarz mikrofiber bezler falan tarzı şeyler var. Tekstil ürünleri. Yavaş yavaş çıkacağım arkadaşlar ben de. Ya bunları almak için gelmiştim ben de. Şunlar bitmek üzereydi. Akşam dediğim gibi buz oluyor bu aralar, çok soğuk. Evet arkadaşlar, Biltema gezim bitti. Dediğim gibi hiç planladığım bir şey değildi. Zaten birkaç ihtiyacım vardı bu buzlanma ile ilgili. Onları almaya gelmiştim. Ama sizin böyle merak ettiğiniz bir şey varsa içeriden fiyatını veya acaba şu üründe var mı dediğiniz birkaç bazı ürünler varsa söyleyin. Ben de daha gelip hazırlanıp çekeyim biraz burayı. <coughs> Dediğim gibi sadece kendi ihtiyacımı karşılamak için gelmiştim. İyi oldu. Görüşürüz. Bugün bayağı güneşli bir gün. Hava -3 derece ama bayağı bir güneş var. Güneş gözlüğü takmak zorunluluğunda hissettim kendimi. <laughs> Hayırlı günler size. Bay bay.